Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba canım.
Bugün sizlerle transferlerdeki oyuncuları alarak kadromu fulledimin on altıncı serisini çekeceğiz. Videoya geçmeden önce sizlere bir şeyden bahsedeyim. Geçen videodaki çekilişin kazananı açıkladım ya, o kişiyle Instagram'dan yazıştık. Dedim çekilişi sen kazandın, hesabı sana vereceğim dedim. Sonra çocuk dedi ki abi ben eskiden hesabım silinmişti dedim deprem zamanında, şimdi tekrar güzel bir kadrom var dedi, fotoğrafını at dedim ve attı. Arkadaşımızın hesabı bu, biraz net gözükmese de zaten iyi bir kadro olduğu belli, efsanevi dolu kadro dedim, iyi maşallah kadron güzelmiş sağ ol abi falan dedi. Ondan sonra arkadaşımız düşünceli olup sizce ne dedi? Abi benim ihtiyacım yok, sen en iyisi ihtiyacı olan birine ver dedi. Bunu duyunca içimden vay be böyle kişilerden mi kalmış dünyada dedim. Çocuk alıp satabilirdi ihtiyacı olmadığı halde, ama çocuk yok abi verme, ihtiyacı olan birine ver dedi. Ben de tamam yarın videoda söylerim dedim ve şimdi de söylüyorum. Reislerim bu videoda çekilişten baştan yapacağız. Bugün farklı bir kural söyleyeceğim. İlk kuralımız her zamanki gibi videoyu beğenip abone olup Instagram'dan takip edin ve bir sonraki kuralımız ise öbür pazara kadar en çok yorum yapan kişiye çekilişteki hesabı vereceğim. Bu da yeni kuralımız olsun. Fazla uzatmadan oyuncumuza bakalım. Allah'ım bu nasıl bir fırsat, bin sekiz yüz otuz altınlık gizli oyuncu ve sonra efsane oyuncu Neymar ve ondan da sonra yine efsane oyuncu Benzema, maşallah ya Rabbim bu şans ne, ama paramız Neymar'a ya da Benzema yetmiyor. Şimdi bir mantık yürütmem lazım, en iyisi gizli oyuncuyu açayım sonra da Neymar'ı kilitleyeyim. Maşallah kafa zehir zehir, on yıl düşünseler böyle düşünemezler mi desin istiyorsun yani. Neyse en iyisi dediğim gibi yapayım, Neymar'ı da öbür videoda aldığımı gösteririm. Neymar'ı kilitleyeyim yirmi elmasa, sonra da gizli oyuncunuzu açalım inşallah bari güzel bir oyuncu çıkar, o kadar altın vereceğim. yirmi elmasa kilitlemeye değer mi? Değer bence, koskoca Neymar diyorsun yani, şu karizmaya bak, şu asalete bak.
Bak bak!
Şimdi gizli oyuncumuzu açalım, Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Bu arada çekilişte vereceğim hesaba kasıyorum bunu, şimdi açacağım gizli oyuncu vereceğim hesap, bunu her gün oynayıp daha iyi oyuncular çıkarıyorum sırf sizler için, kıymetimi bilin.
İyi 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 iyi.
seksen üçlük orta saha oyuncumuz gelmiş, hoş gelmiş oyuncumuz alınırken bir şiir okuyayım. Bana derler medetsiz, rakip tanımaz ezeriz. Beğenip abone olursanız, kimseyi tanımaz geçeriz. Evet bu güzel şiir hatırına beğenip abone olursanız sevinirim. Neymar'ı da kilitledik, başka yapılacak bir şey kalmadı. Bir dahaki videoma Neymar'ı alırım. Hadi sıradaki oyuncumuza geçelim. Geçmeden kadromuz böyle, çekilişte bu hesabı vereceğim, iyidir işinizi görür. Neyse hadi geçelim.
Allah'ım bu şans ne maşallah, sanki dünyanın en iyi kadrosunu kuruyoruz. Lewandowski gelmiş Neymar'dan sonra maşallah, şansımıza bak, paramız da yetiyor, hemen oyuncumuzu alalım. Oyuncumuzu alırken bir espri yapayım. iPhone alacağım. altı mı yedi mi? Yok bir tane yeter reis. Oh be, şu tampona bak, iyi oyuncu olduğu tamponundan belli. Neyse bir tane daha kral oyuncumuz geldi, şansımız iyi gidiyor maşallah, hep birlikte sıradaki oyuncumuza geçelim. Çok güzel gidiyoruz maşallah, bu sefer de gizli oyuncu geldi yine, bismillah deyip basalım bakalım bundan ne çıkacak. Of şunların ufak ayaklara da bak, kesin normal oyuncu gelecek çünkü ayağı küçük.
Of erkek ya.
seksen birlik orta saha oyuncumuz geldi, orta sahaya ihtiyacım yok ama yedekte kalsın, sakatlandı mı koyarım bunu. Merakla sıradaki oyuncumuza bakalım. Allah'ım bu şans ne maşallah, nazar değmez inşallah.
Amin. Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Fazla uzatmadan hemen videomuzu açalım bakalım neler bekliyor bizi. Bismillah deyip bastım, inşallah bu sefer de şanslıyımdır, iyi bir oyuncu çıkar, hep birlikte bakalım. Şu girişe baksana, şu girişin güzelliğine bak.
Bak bak.
Of şu bacaklara bak, beyaz süt gibi, dur bakalım tamponda sağlam, tamam normalinden biraz daha iyi oyuncu gelecek. Güzel güzel Mahrez geldi, daha ne istersin Allah'tan, kaç eldir üst üste gizli oyuncu geliyor maşallah. seksen birlik sağ kanat oyuncumuzu da aldık, kadromuz fullendi sayılır artık, iki üç oyuncu kaldı. Sadece bir kadroda oynamıyorum reislerim, her gün farklı kadrolarımda oynuyorum. Neyse reislerim, yetenek avcısı ve oyuncu alırken sizlere biraz hikaye anlatayım. Şimdi geçen hafta yine işte çalışıyorum, günlerden salı günü saat akşam dört gibi ustam yanıma geldi. Medet dedi, buyur ustam dedim. Usta dedi ki Medet Antalya'ya gidecek misin? Şaşırdım bir anda içimden diye bağırasım geldi ama tabii bağırmadım ama çok sevindim gerçekten, mutluluktan havaya uçacaktım. Tamam ustam olur giderim dedim, hiç sorgusuz sualsiz kabul ettim, olur olur yeriz. Neyse sonra usta dedi ki hadi git üstünü değiştir gel dedi, tır dükkana gelecek, buradan beraber gidersiniz sonra, tamam dedi. Üstümü değiştirdim, duşumu aldım, bakımımı falan yaptım, bakım derken dişimi fırçaladım, tırnağını kestim, saçımı yaptım falan. Neyse sonra otobüse atlayıp iş yerine gittim tekrardan ama tır daha gelmemişti, biraz bekledim bekledim hala gelmedi. En sonunda ustam dedi ki tır sanayinin orada. Gitmeden önce kontrolleri yapılıyor, yolda bir sıkıntı çıkmasın Allah korusun dedi. O zamanlar saat altıydı. Sonra ustam dedi ki oğlum seni sanayinin oraya bıraksın, sen de oradan tıra binip gidersin dedi. Tamam ustam dedim. Sonra sanayinin oraya bıraktı, aşağı indim, tırın yanına gittim.
Bir baktım ki bizim şoförün kesilmiş ve alçıya almışlar. Neyse sanayiden çıktık geçtik, olayların hepsini öğrendim nasıl olmuş falan. Adam sucuk keserken elini ufaktan kesmiş ama şansına adamın sinirine değmiş, sinirini kesmiş yani. Sonra adam akşam fark etmiş ki parmağı oynamıyor. Sonra doktora gitmiş, doktor demiş ki sinirini kesmişsin ve ameliyat edip ufacık yarayı parmağının ucundan avucunun içine kadar kesmişler ve sinire bir şeyler yapmışlar artık ne bileyim. Neyse yolda giderken dönerimizi falan da yedik, karnımızı doyurduk, sohbet ede ede gittik. Dedim yollar ne kadar güzel sakin. Dedi güzel mi oğlum, sen daha yol görmemişsin, bekle bir Antalya yoluna gelelim de o zaman ben seni görürüm. Neyse aradan saatler geçti, baktım şoför bana diyor ki hazır mısın Medet, dedim niye, dedi şimdi görürsün. İleriye bir gitti ne göreyim. Keskin virajlı köşesi uçurumlu yollar.
Aman tanrım dedi.
Videosunu da çekmiştim, dur şimdi göstereyim. Gördüğünüz gibi aşağısı uçurum, dağlık, denizlik alandı. Sonra şimdi ben naneyi yemedim mi dedim kendi kendime, Allah korusun bir aşağı düşsek hop öbür dünya dedim. beş dakika sonra tırın arka kasası yani dorse virajda devrilmez mi? Ben de içimden bismillah diyorum sürekli, sonra kafayla birlikte dorsede düşmez mi? Biz uçuruma doğru uçtuk resmen. Ben içimden kelime şehadet getiriyordum, bir yandan da bağırıyorduk Allah'ım sen bizi koru diye. Hayatımdaki bütün anılar aklımın ucundan geçti. Tek tek gözümü kapattım, sarsıntılar hepsi kesildi bir anda. Aha dedim buraya kadarmış, öldüm artık. Sonra yavaş yavaş gözü bir açmaya çalıştım, bir baktım ki hala tırın içindeyiz, deniz karşımızda, etrafta yepyeşil. Dedim Allah'ım sana şükürler olsun cennete geldim. Sonra ayağa kalktım, etrafı gezdim, ses seda yok ama hala tırda var, şoför de yanımda. Kendi kendime dedim ki acaba şoför de mi cennete geldi benle birlikte? Sonra aynısını şoföre de dedim ama onda bende bazı yaralar vardı, vücudumuzda acılar çekiyoruz, cennette insan acı çekmez ki dedim. Dedi oğlum kafayı mı yedin, biz ölmedik ki hala yaşıyoruz. Bir anda bir şaşırdım, nasıl ya ölmedik dedim, basbaya ölmedik dedi. Ben dedim o kocaman uçurumdan düştük ve ölmedik mi? Evet ölmedik dedi ama onu onu boş ver de daha büyük sıkıntılarımız var, telefonlarımız kırıldı, ulaşacağımız başka bir şey de yok, bağırsak da sesimiz kimseye gitmez, yemeklerimiz yok, hepsi tır uçarken düşmüş, yatacak yerimiz de yok. Ben hala şok içindeyim, şoför de ay yüz bir.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Neyse biz perişan olmuştuk, kendinize kalacak yer bulmaya başladık. O zamanlar hava karanlıktı, zar zor önümüzü görebiliyorduk. Az ileri gittikten sonra öyle mağara gibi etrafı çimlerle kaplı bir yer bulduk. Akşam oraya kıvranıp yattık, sabah hayrola. Neyse rahat uyuyamadık ama yine de biraz uyuduk. Sonra bir kalktık, sabah karnımız gurulduyor, açız, etrafta yiyecek aramaya çalıştık, gezdik etrafı, yemek var mı yok mu diye. Sonra sonra yemek bulamadık, ufak bir gölet vardı, oradaki suyu içip karnımızı suyla doyurduk. Öğlen oldu, yukarı doğru çıkmaya çalıştık.
Sonra başaramadık.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına?
Neyse biraz daha ileri gittik, tırdan baya uzaklaştık. İleride bir baktım ki daha büyük bir gölet ama bunun içinde balıklar zıplıyordu, bir sürü balık. Sonra içine girdik, balık tuttuk kaç tane. Ondan sonra tırın sandığında tüp, tava, yağ, çakmak falan vardı, onları aldık, balığı aldık, yağda kızarttık. Bir güzel karnımızı doydurduk, ekmek yoktu ama ekmeğin değerini o zaman anladık. İnsan şükretmesini bilmezse Allah bir gün her şeyi elinden alır, Allah korusun. Siz o yemeği yemiyorum, bu yemeği yemiyorum diye diye bir gün o beğenmediğiniz yemeklerde bulamazsınız, Allah korusun. O yüzden verilen her nimet için şükredin, Allah dualar edin, şükür namazı kılın, iki rekat çok uzun değil yani. Neyse o anlattığım hikaye şakaydı mesela yani.
Mesela yani.
Hem de nasıl yedirdin meselayı.
Yemeyin oğlum.
Neyse reislerim, gerçekten Antalya'ya gittim ama çok şükür uçurumdan falan uçmadık, Allah göstermesin. Ama Antalya çok güzel bir yer, fırsatınız varsa gidin derim, mükemmel plajları, denizleri, müthiş kızlar, abu çıldırır insan. Neyse reislerim, videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Reislerin videomuz bu kadardı. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. O kadar emek veriyorum. Hadi Allah'a emanet.